Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Nisa suresinde kaldık. 20. ayetteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in eradtum, eğer isterseniz, istibdale, bırakıp, zevcin, bir eşi, bir hanımı, mekane, yerine, zevcin, diğer bir eş yerine, diğer bir hanım yerine. Ve eteytum, vermiş olsanız, ihtahunne, onlardan birine, kıntaran, yüklerle mehir, fela te'hudu, almayınız, minhu, ondan, şey'e, hiçbir şey. Ete'hudunehu, ne diye geri alacaksınız? Bühtanen, iftira ederek ve itmen, bir günah yüklenerek mi? Mubine, açık. Eğer bir eşi bırakıp da yerine diğer bir eş almak isterseniz, öncekine yüklerle mehir vermiş de bulunsanız ondan bir şey geri almayın. O malı bir iftira ve açık bir günah isnadı yaparak geri alır mısınız? Ve keyfe, nasıl, te'hudunehu, alırsınız ki, ve kad efza, kaynaşmışken, ba'dukum ila ba'dın, bazınız bazına birbirinize, ve hazine, onlar almışlardı, minkum, sizden, mithakan, bir söz, galiza, sağlam. Ve la tenkihu, evlenmeyiniz, ma nekaha, nikahlandığını, abaukum, babalarınızın, minen nisai, kadınları, illa, ancak, ma kad selef, önceden geçen geçti. İnnehu, şüphe yok ki, kâne idi fahişeden çok çirkin ve makte iğrenç ve sâe fena sebile bir adetti. Cahiliye devrinde geçenler müstesna babalarınızın nikahladığı kadınlarla evlenmeyiniz. Şüphe yok ki o pek çirkindi, iğrenç idi, o fena bir adetti. Hurrimet, haram kılındı. Aleyküm, size, ümmehatukum, annelerinizle ve benatukum, kızlarınız ve havatüm, kız kardeşleriniz ve ammatukum, halalarınız ve halatukum, teyzeleriniz ve benatul ehi, erkek kardeşlerinizin kızları ve benatul uhti, kız kardeşlerinizin kızları ve ummahatukum allati erda'nekum, sizi emziren süt anneleriniz ve havatukum miner razaati, sizin süt kardeşleriniz ve ummahatu nisaikum, hanımlarınızın anneleri ve rabaibikumulleti fi hucurikum, evlerinizde bulunan üvey kızlarınız, min nisaikumullati dehaltum bihin, onlarla zifafa girdiğiniz hanımlarınızdan evlerinizde bulunan üvey kızlarınız.
Fe in şayet lem tekunu zifafa girmemişseniz dehaltum girmemişseniz bihinne anneleriyle fela günah aleykum kızlarıyla evlenmenizde bir sakınca yok. Ve halailu eşleri ile ebnaikum oğullarınızın ellezî min eslabikum kendi soyunuzdan ve en tecma'u ve birlikte almanız beynel uhteyni iki kız kardeşi. İlla ma gad selef ama öncekiler geçen geçti. İnnallah şüphesiz Allah kâne gafur rahime çok bağışlayıcı çok merhamet edicidir. Size şunlar nikahlamak haram kılındı. Şunları nikahlamak haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek ve kız kardeşlerinizin kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz ve karılarınızın anneleri ve kendileriyle zifafa girdiğiniz kadınlarınızdan olan ve evlerinizde bulunan üvey kızlarınız. Eğer üvey kızlarınızın anneleriyle zifafa girmemişseniz onlarla evlenmenizde size bir günah yoktur. Sulbünüzden gelen öz oğullarınızın hanımları ile evlenmeniz ve iki kız kardeşi birlikte nikahlamanız da haramdır. Ancak cahiliye devrinde geçen geçmiştir. Şüphesiz ki Allah gafur ve çok merhamet edicidir. Vel muhsenatu evli olan minen nisai kadınlarla illa ancak ma melekte imanukum sahibi bulunduğunuz cariyeler. Kitab Allah Allah'ın kitabıyla aleyküm size haramdır. Ve uhille helal kılındı. Leyküm size ma vera'e dışındakiler zalikum bunların en tebdegu istemeniz bi envalikum mallarınızla muhsinine iffetli olmak gayre müsafihin zinadan kaçınarak. Femestemta'tum faydalandıysanız bihi nikah ile minhunne onlardan featuhunne onlara verin ucurahunne mehirlerini ferida bu farzdır. Ve la günah aleykum size günah yoktur fîmâ teradaytum bih aranızda anlaştığınızda min ba'di farida mehirlerini belirledikten sonra İnnallâhe kâne alîmen hakîme şüphesiz Allah bilendir ve hikmet sahibidir. Bir de harp esiri olarak sahibi bulunduğunuz cariyeler müstesna evli kadınlarla evlenmeniz de size haram kılındı. Bütün bunlar Allah'ın üzerinize farz kıldığı hükümlerdir. Bunların dışında kalanlar ise iffetli olarak zina etmeksizin mallarınızla mehir vermek suretiyle de evlenmek istemeniz helal kılındı. O halde onlardan nikah ile faydalanmanıza karşılık mehirlerini kendilerine verin ki bu farzdır. O mehri takdir edip kesinleştirdikten sonra birbirinizi razı etmenizde bir mahsur yoktur. Şüphesiz ki Allah her şeyi çok iyi bilendir. Çünkü ve hikmet sahibidir. Ve men lem yestati' kim gücü yetmezse minkum sizden tavlen imkanlar bakımından en yenkiha evlenmeye el muhsanat hür kadınlarla el müminat mümin femimma meleket sahip olduklarından alsın eymanikum ellerinizin min feteyatikumul müminat mümin cariyelerinizden.
Vallahu Allah a'lemu daha iyi bilir bi imanikum sizin imanınızı. Bazıkum min baz bir kısmınız bir kısmınızdasınız. Fenkihuhunne onları nikahlayın. Biizni ehlihinne ailesinin izniyle ve atuhunne onlara verin ucurahunne mehirlerini bil maruf örfe göre. Muhsanatin iffetli olmaları gayre musafihatin zina etmemeleri şartıyla. Ve la müttehizati edinmemeleri ehtan gizli dost. Feiza eğer uhsinne evlendiklerinde fe in eteyne şayet yaparlarsa bir fahişetin zina fe aleyhinne onlaradır nisfu yarısı ma alel muhsenat hür kadınlara olandan minel azab cezadan. Zalike işte bu limen haşye korkanlar içindir. Anete minkum sizden günahtan. Ve en tasbiru sabretmeniz ise hayrul lekum sizin için daha hayırlıdır. Vallahu gafurur rahim. Allah Teala bağışlayandır ve merhametli olandır. Yuridullah Allah istiyor liyubeyyine lekum size açıklamayı ve yehdiyekum size göstermek sünenellezine min kablikum sizden öncekilerin yollarını ve yetûbe aleykum sizin tövbenizi kabul etmek. Vallahu alimun hakim ve Allah bilendir ve hikmet sahibidir.